Every morning in the breakfast, I'm thinking about what can I eat on my lunch.
Sabah kahvaltı yaparken öğle yemeğini düşünüyorum. Öğle yemeği yerken akşam ne yiyeceğim aklımda oluyor.
And after that, I, I just think about what can I eat at dinner.
Sonrasında da daha sonra neler atıştırabileceğim. Bu durum sürekli tekrar ediyor ve bu durum asla bitmiyor.
And after that, I'm always thinking about all of those good old snacks.
Bok yiyenin uşağı diyorum ha diyorum yemeyeceksin diyorum anca yedi yedi ha bu hale geldi de. E sıçağımı sıratı ben
Kardeşim yemek yemeyi çok severdi. Küçüklüğünde de hep aynıydı. Yaz tatillerinde yanıma gelirdi. Ve her zaman menüsü fix belliydi. Önce mercimek çorbası alırdı. Peşinden bir buçuk İskender. Yanında şeftali suyunu eksik etmezdi. Ve onlar bitince hemen künefeye geçerdi.
dedim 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 dinletemedim
Berk'le biz çocukluk arkadaşıydık. Yaklaşık on yıllık arkadaşım. Biz futbol oynamaya giderdik. Berk bizi izlerken üç hamburger yerdi. Sahaya çağırırdık. iki dakika oynayıp ben acıktım diyerek dışarı çıkardı. Ama anlayabiliyorum. Bunların hepsi bir Amerikan rüyasıydı. on yıl sonra Berk Amerika'ya gitti ve orada da yemeye devam etti.
boğazına ekmek kodumun uşağı. Gitti Amerikalara gitti orada donat mıydı nedir onları yedi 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 ha bu hale geldi de.
Artık kendisini tutamıyoruz. Buradan ona yardım edilmesini talep ediyoruz.
iki bin yedi yılıydı. Hatırlıyorum o günleri. E, o zaman bir yer masamız vardı. Yer masasında yemek yerdik. Göbeğini kaldırıp masaya koyuyordu. Evet, o kadar fazla kilo alması bizim için pek iç açıcı değil tabii. Sağlık problemleri olacağını düşünüyorduk. Ama bu durumlara geleceğini tabii tahmin etmezdik. Ee, birkaç kez spora da başladı ama tabii sporla arası çocukluğumda da yoktu.